Ey güzel memleketim, cennet be. Vallahi cennet. Hop Pelvan, ne yapıyorsun be paşam?
İyi be Kemal agam, sen ne yaparsın?
Ne yapayım?
Ne yapacaksın?
Ne yapacaksın? E bu muhabbet bitmeyecek. Ben sana hayatı sormayayım, elindekini sorayım.
E çöp aga, görmüyor musun?
Nasıl çöp?
Vallahi çöp aga. Akşam yedik Ferhat'ın karpuzunu. Atlarım şimdi çöpe. Ne yapayım, kabında beraber mi yeydim?
Şimdi onu kavuna mı çevirelim, kiraza mı?
Nasıl ya?
Arkadaş bak, bu geri dönüşüm. Buna geri dönüştürecek şeyleri atıyoruz. Plastik şişe, karton, kağıt, cam şişe, onları atıyoruz bunları geri dönüştürecek yer. Senin elindeki evsel atık. Onu te buraya atacağız, gel bak. De, at bakalım.
Aa, şimdi oldu aga.
Ee ya. Çöp çöpe, geri dönüşüm geri dönüşüme. Al bakalım, görüşürüz. Ah, kim o be? Ee, yere izmarit atıyor. Hey hemşerim, ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun?
Eyvah, gene yakalandık be.
Kaç sen kaç, yakalayacağım ben seni. Tüm ekiplerin dikkatine. Temiz çevrenin eli izmaritli bir katilini tespit ettim arkadaşlar. Eşgali veriyorum. Şişman, bıyıklı, tonajlı bir kızan aşağı doğru yapıştırdı, geliyor size doğru. Dayatın onu, baktınız dayatamıyorsunuz, aykırlayın denize doğru. Cüneyt Arkın'la Tarık Akan arası bir kızan. Göreceğiz de geliyor, vatoz gibi geliyor, biçer düver gibi aşağı doğru.
Dikkat dikkat! Bahsedilen şahıs sahil ışıklar bölgesinde görülmüştür. En yakın ekibin şahsa müdahalesi emirdir.
O eli izmaritli temiz çevre katili benim. Kimse ilişmesin. Ee, şimdi yakaladım seni pale. Gel bakalım gel. Gel gel.
Yani adaş o gol de yenirim be. Sen haftaya halı sahaya falan gelme. Ama kale boş kalsın daha iyi.
Çok biliyorsun sen. Ben olmasam herifler yapacaktı snipe kirazı gibi kıpkırmızı.
Ne bir de pet şişe atar yere. Bir de yere pet şişe atıyor.
Ne attın onu yere?
Ne yapmayacağım ben, ne olacak?
Abi kopil, tazı gibi kaçıyorsun ama yakaladım seni. Gel be koca oğlum, kaçma. Gel devletin güvenlik kollarına. Sabahtan beri koşturuyorsun beni, bak yağ lambası yandı. Kaç yaşındayım ben?
Çok soğuk be.
Soğuk tabi. Soktun bizi karpuz kabuğu suya düşmeden denize. Tevele titrer. Sabahtan beri yarış atı gibi peşinde koşuyorum. Bir izmarit yüzünden bir pet yüzünden. Ne atıyorsun yere onu?
Ne yapayım be abi be?
Bak oğlum. Bu dünya, bu çevre bize çocuklarımızdan, yarınlarımızdan emanet. Al bakalım, bu da senin emanet.
Bu ne be?
Kaynat suyunu iç.
Ceza bu. Be.
Eee.